Hayatında evli erkek olan kadınlara küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Herkes yerini bilsin. Şimdi adam bir gün bir ayakkabı görüyor, çok beğeniyor. İşte rengi güzel, indirimde, ihtiyacı da var. Hemen alıyor ayakkabıyı, işte heyecanla, hevesle giymeye başlıyor. Fakat bir süre sonra o ayakkabı ayağını o kadar çok sıkmaya başlıyor ki adam ayakkabıyı giyemez hale geliyor. Neyse ayakkabıyı kaldırıyor, bir yere koyuyor. Ama çok seviyor, çok beğeniyor. 2 gün sonra diyor ki tekrar giyeyim, belki rahatlarım. Fakat ayakkabı sıkmaya devam ediyor. Bu arada mağazada başka bir ayakkabı görüyor. Aynı fiyatta, aynı renk ve çok daha rahat. Hemen alıyor, onu ayağına giyiyor ve bir daha da ayağından asla çıkartmıyor. Diğer ayakkabıyı da atıyor bir yerlere, bir daha da yüzüne bile bakmıyor. Yani şair burada demek istiyor ki sen metressin, sadece nefes vermek için varsın. Herkes yerini bilsin, sadece mutlu etmek için varsın. Zaten evde bir tane sıkan var.